Anne. Of, ne oldu ya şükür. Efendim kızım. Ne oldu? Neredesin? Buraya gel kızım. Heh, şuraya gideyim anneme. Anne ben dışarı çıkacaktım da o yüzden demiştim yani. Dışarı çıkabilir miyim? Anneciğim bir şey diyecektim. Tamam çıkabilirsin. De bir şey diyebilir miyim anneciğim? Havalar soğuk da. Yani üstün başında yani kısa ama eğer üşümüyorsan giyinebilirsin diyecektim yani üşürsün diyecektim. Yok yok anne üşümem. Ben çıkayım o zaman. Tamam kızım çık. Tamam ben çıkayım. Anne arabayı alabilir miyim? Al kızım. Tamam. Kapıyı aç anne. Otomatikman açılıyordu ya. Kapı açılsın. Teşekkür ederim anne. Neyse arabayı alayım. Burada araba. Annem de bugün çok uykusu vardı. Yatak odasına gitti. Tam giderken görmüştüm. Her neyse. Şöyle gideyim. Of, niye indim arabadan ya? Şöyle. Ah. Aa, arabayı ya. Şuradan alayım. Tamam. Ya ben arkadaşlarıma buluşacaktım da şimdi ama demin mesaj atmışlar gelmeyeceğim diye. O yüzden de buluşamayacağım işte. Her neyse. Of. Biraz mahalleyi gezeyim. Evde o kadar ama o kadar çok canım sıkıldı ki. İnanamıyorum. Of ya yolu şaşırdım herhalde burada gideceğim. Şu fenerleri de açayım da arkadan. Akşam oldu şimdi. Of. Şu evleri falan dolaşayım neyse. Tamam. Şuradan döneyim. <laughs> Her neyse gideyim. Bir de üst kata bakayım. Üst katta da ev yok. Evleri dolaşacaktım. Nasıl ev var diye. En iyisi geri geri gideyim. Şöyle.
Neredeyse. Of ya. En iyisi eve gideyim. Ya evin yolunu da karıştırdım demin. Şuradan gidiliyordu galiba. Doğru mu? Ay ay. En iyisi yanlış yoldan gitmişim ya. Ay, annem de geliyor. Burada evin kamerası var. En iyisi şuraya araba park edeyim. Annem geldiğini gördüm ya buraya kadar. Dur kızım dur.